Herkese kocaman bir günaydın. Hadi bakalım gün başlasın ama güne ilk önce koca bir bardak suyla başlıyorum. Suyumu içtim. Şimdi çocuklar evde bugün tatil. Güzel bir kahvaltı hazırlayacağım. Güne başlayalım. Evet, çocuklar yiyip kalktılar. Ben de artık kahvaltımı edebilirim. Şöyle bir tabak hazırladım kendime bu sabah. İki tane yumurtadan omlet yaptım. Şekersiz sütüm var. Buradaki dereotu ve maydanoz arkadaşlar. Küçük bir yarım havuç doğradım bir de. Bu şekilde şimdi kahvaltımı edeceğim. Şimdi ben hem kahvaltımı edeyim hem de sizinle biraz sohbet edeyim. Ben yirmi dokuz kilo verdim. Bunu nasıl verdim? Şimdi size birazcık anlatayım. Ee, yaklaşık bir yıl önce yirmi beş Haziran'da, hiç unutmuyorum. Mağazaya gittim kıyafet almaya. Normalde kırk altı bedenim. Ama e, doğum yaptım. E, çocuk bir altı aylık falan oldu. E, o emzirme döneminde çok fazla kilo aldım. Normalde hayatım döneminde bir on senedir seksen kilo, seksen üç, seksen dört o kilolardayım. Doğumdan sonra ben doksan altı kiloyu gördüm arkadaşlar. Emzirme döneminde dediğim gibi çok fazla karbonhidrat tükettim. Şerbetli tatlılar yedim. Ee, ama yanlış yaptım. Meğer emzirme döneminde protein ağırlıklı beslenmek, bol su içmek gerekiyormuş. Tatlı tabii ki yiyeceğiz ama abartmayacağız. Ben abarttım. Cozurttum yani resmen. Onun için e, kilo almam da kaçınılmaz oldu tabii. Sonra e, kırk altı bedene sığamadım. Dedim ki Özge, bu iş böyle olmayacak. Bir an önce frene basmalısın. Buna bir dur demelisin. Etrafıma bir baktım. Benimle emsallere. Kadın böyle incecik, güzel giyinmiş, body giymiş, daracık bir streç pantolon giymiş. O kadar hoş ki. Ben anne reyonundan giyindim. Anne reyonundan böyle koca koca kıyafetler, böyle e, otuz yedi yaşındayım. Sanırsınız elli elli beş yaşındaymışım gibi görünüyorum. Ay ben yıkıldım. Bir kötü hissettim kendimi. Dedim bu böyle olmayacak. Ertesi gün yirmi beş Haziran'dı.
Kalktım ilk önce. Kendime böyle bir tabak hazırladım. Buna benzer bir tabak. Ondan sonra aldım elime telefonu. Şu ünlülerin diyetisyenleri var ya. Ünlülerin diyetisyenlerinin bütün YouTube sayfalarına takip ettim, baktım. Kendime uygun olan, nasıl mutlu edecekse beni öyle bir diyet seçtim. Ben kendime aralıklı oruç diyetini seçtim arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi size burada bir yere doksan altı kilo olduğum halimi koyacağım. Bir de altmış yedi kiloya düşmüş halimi koyacağım. Eminim ilk gördüğünüzde yuh bu ne diyeceksiniz. <laughs> Çünkü ben gördüğümde hala aman Allah'ım bu neymiş, iyi ki de kilo vermişim diyorum. Gerçekten o kadar hafifledim ki size anlatamam. Yani o ağır yükümden kurtuldum. Ee, daha hafifim, daha kendimi sağlıklı hissediyorum. Ev işlerinde çok daha az yoruluyorum. Yani ne bileyim, her şey o kadar kolaylaştı, o kadar güzel bir duygu ki isteyen herkes yani bunu başarmalı bence. Evet kızlar, kahvaltımızı ettik, sularımızı içtik, annelik görevimizi yaptık, evi ocağı şöyle bir toparladık. Şimdi biraz spor yapma saati, kalori harcama saati. Biraz ip atlayacağım ben şimdi. Saate bakacağım, tam on beş dakika ip atlayacağım. Ama bununla ilgili e, araştırdığım bilgileri sizinle paylaşmak istiyorum. Şimdi doğru bir ipi nasıl seçeceğiz? İlk önce onu size göstermek istiyorum. E, ayağınızda şöyle ipin ortasını bastırıyorsunuz. Şöyle kollarınızı kaldırdığınızda ip koltuk altınıza kadar gelmeli. Bu ipi ben kendi boyuma göre seçtiğim için bu doğru bir ip. Yani benim ölçülerime göre bir ip. Siz de e, ip alırken e, bu şekilde seçmeniz gerekiyor. E, aksi takdirde bunun kısası takılırsınız, atlayamazsınız. Bunun uzunu çok fazla, hani gereksiz, şöyle elinizle kısaltmanız lazım. E, işte evde atlayacaksanız mesela uzunu tavana gelebilir gibi. E, bunun gibi e, ölçüleri var bunların. Hani bir elli iseniz, bir altmışsanız boyunuza göre iplerin ölçüleri var. Bunları bu şekilde seçiyorsunuz.
Bir de ikinci husus şöyle bir şey yok artık, evde ip mi atlayacaksın? Ee, işte ben atlarsam alt komşum bebekle yukarı çıkar, kavga ederiz gibi. Ee, daha önce Instagram'da hikayelerimi attığımda Özge alt kattaki komşuna Allah sabırlar versin, avize sallan, sallanıyor mu, yok e, işte kapıya gelecek falan gibi şeyler söylüyorlardı. Hiç böyle bir şey yok arkadaşlar. Ee, şimdi şöyle e, ben size nasıl atladığımı göstereyim, sonrasında devam edeceğiz. Şimdi şöyle bakın, yani böyle gayet sakin. Parmaklarımın ucunda hopluyorum. Altında da halı olduğu için en ufak bir e, ses bile çıkmıyor. Sadece böyle şık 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 diye e, bu plastik olduğu için halıya vurma sesi geliyor. Mesela alt komşuma da sordum ben özellikle. Dedim ki böyle böyle ben e, gün içinde ip atlıyorum on beş dakika, sana sesi geliyor mu? Yok hayır gelmiyor dedi. Ama şöyle atlarsanız mutlaka gelir. Hatta alt kat değil onun altı bile duyar, yani bina sallanır. Bakın. Bak ben şu an duyuyorum mesela, camlar titriyor böyle. Böyle güm güm. Yani ayaklarınız tabana, komple ayağınızın altı tabana vura vura hoplamayacaksınız. Bu işin püf noktası bu zaten. Parmak uçlarınızda seri bir şekilde böyle tık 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 şeklinde hoplayacaksınız. İlk başlarda on beş tane, yirmi tane at, atlanılabiliyor. Ben öyleydim açıkçası. Araştırdığıma göre, izlediğim videolardaki hocaların anlatmaları da böyle söylüyor. yirmi tane, otuz tane böyle ilerledim. Her gün her gün yaptıkça daha arttı sayı. Şu an mesela bir dakikada doksan doksan altı falan atlayabiliyorum. Bir dakikada saat tutacaksınız. Bir dakikada yüz yirmi tane atlayabiliyorsanız başlangıç derecesi için çok iyi durumdasınız. Ama daha az atlıyorsanız bu şu da demek oluyor, daha az kalori yakıyorsunuz gibi. Ee, işte dediğim gibi ben bir dakikada doksan altıyı gördüm. yüz ve yüz yirmiyi henüz görmedim. Ama şöyle on beş dakika hiç durmadan mı atlıyorsun? İmkansız. Arada zaten takılı, takılıyorsunuz ip atlarken. Ondan sonra bir dakika dinleniyorsunuz. Tekrar başlıyorsunuz. Ben mesela yüz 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 şeklinde yapıyorum. Ortalama beş yüz e, tane atladığında e, on beş dakikaya denk geliyor aşağı yukarı. Onu siz zaten atladıkça e, saat tutup da dakikayla da takip edebilirsiniz. Hani benim baktığım e, ölçüler bu şekildeydi.
Böyle gün içerisinde ben günde bir kere on beş dakika yapabiliyorum şu an. Bugün yürüyüşe çıkamadım. Küçük oğlum biraz rahatsız. Onu abisine bırakıp çıkmak istemedim açıkçası. Zayıflama sürecinde altı ay her gün, hani çok nadir arada istisnalar yürüyüşe gidemediğim oldu. Ama her gün pazar günleri de dahil ya çocuğumu yanıma aldım, bebek arabasıyla sürdüm. O zaman iki buçuk yaşındaydı. Ya da büyük oğluma bıraktım ya da eşime bıraktım. Her gün yürüdüm arkadaşlar. altı ay her gün. O fazla kilomu verene kadar. on beş kilomu e, bu şekilde verdim. Yürüyüşle verdim. Gerisini de e, arada yürüdüm. Hani ondan sonra her gün yürümedim. Çünkü kış geldi falan, böyle çok çıkamadım. E, şey yaptım. Böyle ip atladım evde. E, bu yüz, yüz kalori, yüz elli kalori yaktırıyor. Yanlış hatırlamıyorsam on beş dakikalık e, bir ip atlama. Sağlam terliyorsunuz. Yani şakası falan yok. Böyle acayip bir efor harcıyorsunuz. Az sonra atladığımda göreceksiniz. Nefes nefese kalacağım. Bu şekilde ip atlamayla ilgili böyle yani. Ben acayip faydasını gördüm. Bir de e, YouTube'da bir kanal var. E, on beş dakika, e, kırk dakika yürüyüş e, şeklinde. İlk başlangıcı on beş dakika. E, ben on beş dakika beni çok kesmedi açıkçası. Ben yarım saatiyle başladım. kırk beş dakikaya çıkardım. Onu da şöyle göstereceğim. Hani şey anlatıyorum ya size. Özge zayıflarken ne yaptın, neler yaptın? Ben şu an onları anlatıyorum size. Neler yaptığımı anlatıyorum yani. Hiç eksiksiz. Ee, şöyle hareketi var. Yürüyüş şeklinde sürekli böyle bunları yapıyorsunuz. Şöyle, böyle, sürekli böyle. on beş dakika, yarım saat böyle yana kayıyorsun, bu tarafa kayıyorsun, öne geliyorsun, geriye gidiyorsun. Ama hiç durmadan. Hani şu, şu, şu bacak, bu yürüme hareketi hiç durmuyor. Şimdi kırk beş dakika bu şekilde yaptığında aa ne kolaymış ya, bu ne ki, bunda bir şey yok, ben yaparım falan diyorsunuz. Ama şu hareketi bakın, sadece şu on beş dakikadan sonra böyle yapmayla geri, ileri, yana, yan bacaklar çalışıyor. İşte geri gidince kasların hepsi çalışıyor, ne bileyim. Ondan sonra sonraki işte on beş dakikadan sonra şunlar falan var. Şöyle, böyle. YouTube'dan bunları izleyip takip edebilirsiniz. Bak sizinle konuşurken bile artık böyle hafif hafif nefesim daralmaya başladı. Yani hani şey böyle basit gibi geliyor ama daha sonrasında dediğim gibi on beş dakika sonra Allah Allah nasıl oldu ya bu kadarcık şeyle ben nasıl terledim falan diyorsunuz. Yarım saat sonra hani kırk beş dakika bir saatlik ya bu şeyin sporun süresi. on beş dakika yarım saat sonra ter içinde kalıyorsunuz böyle. Sonra bitiyor, oturuyorsunuz. Oh böyle. O kadar böyle e, iyi geliyor ki insana, anlatamam. Spor çok çok faydalı, çok güzel bir şey arkadaşlar. İşte böyle. Bir de onu yapıyordum. on beş dakika e, ip atladım. Akşamüstü ya da akşam falan böyle. Ondan sonra e, herkes de evinde zaten büyük ekran televizyonları var. İnternete bağlanan televizyonları var. Oradan bile açıp koca ekrandan karşısına geçip böyle böyle o yürüme şeyine, egzersizlerini yapabilirsiniz. Ee, şey demişti bir diyetisyen, yani yürüyüşe gidemiyorsun. İşte hep bahane sunmuş arkadaşım ona. Ee, o da demiş ki yürüyüşe gidemiyorsun. İşte evde spor yapamıyorsun. Yok onu yapamıyorsun, bunu yapamıyorsun. Ya dans da mı edemiyorsun demiş. Aç bir müzik demiş, dans et demiş ya, oyna. Tak beline çemberi, oryantal biliyorsan oryantal oyna demiş. Ben mesela bazı günler oryantal oynadım. Çok da güzel oynuyorum yani. Ondan sonra küçük oğlum da böyle yanıma geliyor. Onunla birlikte oh diyorum, oyna oğlum. Anne kalk oynayalım diyor. Anne kalk. <laughs> Ya işte zayıflarken böyle. Şimdi hiç hareket etmediğin bir güne göre ip atlamışsın. kırk beş dakika yürüyüş şeyi aerobiği yapmışsın. Ondan sonra bir yarım saatte oryantal dans etmişsin. E düşünsene daha ne olsun yani. Öbür türlü ne yapıyorduk? Kahvaltı hazırla, evi ocağı topla, otur, günlere pastaları, börekleri ye iç gel, günlerde gez, akşam yemeğini ye, otur çayın yanında eşinle birlikte pasta börek ye, onları da göm. Ondan sonra e, kilo vermeyi bırakıp alıyorduk yani normal olarak. Ama ben bunların hepsini hayatımdan çıkardım ya da çok minimalize ettim, indirdim, iyice iyice kısıtladım. Ha hiç mi bir şey yapmıyorum? Yapıyorum. Yine yiyeceğim, istediğim bir şey olduğu zaman şu koruma döneminde bile, beş aydır koruma dönemindeyim bu arada. Yine de yiyorum yani, canımın istediğini yiyorum ama o gün yiyorum. Ertesi gün ve ondan sonraki gün kısıyorum. Ağzımı tutuyorum. Bu şekilde şu an bir süreç devam ediyor arkadaşlar. Şimdi ben nasıl bir seri bir şekilde ip atlıyorum, size biraz onu göstereceğim.
on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört. Aha da takıldım işte. Yani bakın arada böyle takılmalar olacak. Az önce dediğim gibi. Şimdi tekrar. İçinizden sayabilirsiniz de. Ben mesela yüz yüz atlayıp biraz dinleniyorum. Biraz dediğim yine bir dakikayı geçmeyecek. Yani o temponuz düşmemesi gerekiyor. Oturup da ay çok yoruldum, şöyle bir serileyim, dinleneyim, yok. Bu on beş dakika ip atlarken ben şu an size göstermek için böyle yapıyorum. Bakın kaç yaptım. Çok saymadım ama bir otuz oldu. otuzda bile nefes nefese kalıyorsunuz. Ay böyle bir şey yani. Hiç öyle güm pat dediğim gibi aşağılara da ses gitmiyor. İnsan isteyince her şey yapıyor arkadaşlar. Ben şimdi biraz daha ip atlamaya devam edeyim. Huh. Hadi ufak bir ara öğün yapalım. İki tanecik kayısı, Türk kahvesi ve dibek kahvesi karıştırıp o şekilde kahvemi yapıyorum ben. Şekersiz. Tabii ki koca bir bardak suyla. Bütün gün suyu unutmuyoruz arkadaşlar. Saat şu an altı buçuk. Akşam yemeği saatim. Ve ben kurt gibi acıktım. Hmm. Çok da güzel olmuş pırasam. Ellerime sağlık. Ekmek yemeyeceğim. Çünkü pırasanın içerisine bir avuç dolusu pişirirken bulgur attım. Onu ekmek niyetine sayıyorum. beş tane yağlı kağıdın arasında tost makinesinde e, köfte kızarttım kendime. Sıfır yağ. Hiç yok. Sadece kıymanın kendi yağıyla. Yine kendi yaptığım ev yapımı mis gibi yoğurdum var. Daha ne olsun? Ya biraz şey yapmanız lazım diyette. Seçici olmak lazım. Bana hangisi faydalı? Hangisini yiyebilirim? Ee, yemek pişirirken biraz özen göstermek lazım. O zaman sorun olmuyor. Mesela pırasayı evdekiler yemez. Sadece eşim yiyecek. İki çocuk yemeyecek. Ama biz birlikte yiyeceğiz. Yani yapıyorum.
Seven sever, sevmeyen kendi bilir. <laughs> Düdüklüde yaptım. Çok az yağıyla, çiğden her şeyini düdüklüye koydum. Pırasanın havucunu, soğanını, pırasasını, bir kaşık salçasını falan. Kapattım kapağını. Azıcık da su koydum. yirmi dakikada vallahi pamuk gibi olmuş. Köfte de öyle. Yani hem sağlıklı, hem çok doyurucu, hem protein var. Görüyorsunuz tabağımda. Hem sebzem var, yoğurdum var. Süper bir akşam yemeği. Aralıklı oruç diyetinin gözünü seveyim. Saat on birde yedim. Kahvemi içtim. Gördünüz bütün gün. Ben bu şekilde kilo verdim arkadaşlar. Bu bana çok uygundu. Bakın, araştırın. Size de hangi saatler uygunsa aralıklı oruç diyetinde ona göre bence başlayın derim. Şimdi acıkınca da gece şekersiz bir şeyler içeceğim. Ya çay içerim, ya yine kahve içerim, ya yeşil çay içerim. Ama meyve asla yok. Akşam yemeğinden sonra meyve yok. Ben yemeğime devam edeyim. Çok güzel olmuş çünkü. Hmm. Evet canlar, saat on oldu. Bitki çayı saatimiz geldi. Eşimle Sibel Can'ı açtık, izliyoruz. Şarkılar bizi söyler. Ona da yaptım. Bu Doğadan'ın kiraz sapı çayı. İyi geliyor bana, seviyorum. Hem açlığımı yatıştırıyor. Tokluk hissi veriyor. Bazen yeşil çay yapıyorum. Bazen bunu yapıyorum. Bazen kayısı çayı yapıyorum. Bazen normal çay içiyoruz. Akşam otururken, televizyon karşısında bir şeyler izlerken. Keyifli oluyor. Yani illa da bir şey yemek, içmek, hani böyle yanında bir pasta olsun, börek olsun diye artık o alışkanlıklarımı bıraktım açıkçası. Çünkü bir beş aydır korumada olduğum için uzmanların dediğine göre verdiğin kiloyu altı ay koruyabilirsen Ondan sonrası o şekilde devam ediyormuş. Bence çok mantıklı. altı ay e, korumaktaki amaç zaten bir süre sonra yaşam standardın ona dönüyor. Hani e, sabah anlattığım gibi e, ben şu an alıştım mesela aralıklı oruç diyetiyle. E, saat altı buçuktan sonra ağzımı oynatacak e, hiçbir şey yemiyorum. Sadece şekersiz içecek. Ertesi gün saat on bire kadar e, bu şekilde. Beslenmem bu şekilde. Özge nasıl zayıfladın? Bu yirmi dokuz kiloyu nasıl verdin diye soran bütün takipçilerime, arkadaşlarıma, akrabalarıma, herkese e, en iyi konu anlatmış oldum bu e, videoyla. <laughs> Umarım herkese e, birazcık da olsa faydam dokunur. Zayıflamak isteyenlere şimdiden başarılar diliyorum. Kolay değil, zor bir yol ama denemeye değer. E, İlk önce isteyin, isterseniz yapamayacağımız hiçbir şey yok. Ne spor salonuna gittim, ne bir diyetisyenden yardım aldım. Tamamen kendi çabamla, kendi azmimle, irademle bu işi başardığıma inanıyorum. Ee, hala da devam ediyorum. Yani ufak böyle yarım kilo, bir kilo kilolar bazen alıyorum ama hemen frene basıyorum. Dediğim gibi toparlıyorum. Çünkü ipin ucunu bir bırakırsak e, yani bir haftada üç kilo dört kilo bile çok rahat alınabilir. E, onun için dikkatli, temkinli gitmekte fayda var. Buraya kadar izlediyseniz, e, size faydalı olduğuma inandıysanız, kanalıma abone olursanız, beğenip yorum yaparsanız çok mutlu olurum. Herkese iyi akşamlar. Hoşça kalın.